Kemalpaşa Belediyesi tarafından bu yıl 6.sı düzenlenen Boncuk Festivali yoğun katılımla Nazarköy'de gerçekleştirildi. Belediye Başkanı Arif Uğurlu el sanatlarına her zaman sahip çıkacaklarının sözünü verdi. Kemalpaşa Belediyesi tarafından organize edilen Boncuk Festivali vatandaşın yoğun ilgisiyle Nazarköy'de yapıldı. Türk Halk Müziği sanatçıları Vildan Turan ve Yılmaz Demirtaş'ın verdiği konser izleyiciden tam not aldı. Belediye Başkanı Arif Uğurlu, Nazarköy hem boncuğu hem de kirazıyla 60 yıldan bu yana geçimini sağlayan bir köyümüz olmuştur. Yaklaşık 1200 derece sıcaklıktaki ateşin önünde cama şekil veren köylü kardeşlerimiz farklı renk ve çeşitli boncuk üretmekte, kadınlarımız da bunları standlarında sergileyerek satmaktadır. Bunlar evlerimizi ve iş yerlerimizi süsleyen birer aksesuar, Nazarköylülerin ise aşı ve ekmeği olmuştur dedi. Festivalin Anneler Günü'ne denk gelmesi sebebiyle bir engelli iki çocuğuna tek başına bakan Hatice Şahin, Kemalpaşa Belediyesi tarafından yılın annesi seçilerek ödüllendirildi. Türkülerle coşan Başkan Uğurlu, türkü söyleyip zeybek oynadı. İzmir'de yaşayan savaş mültecisi çocuklarla